Kahramanmaraş ve Çorum'da meydana gelen depremler paniğe neden oldu.
22 54 20.
Kahramanmaraş'ın Nurhak ilçesinde 4,1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre merkez üssü Nurhak olan 4,1 büyüklüğündeki sarsıntı 6,97 kilometre derinlikte gerçekleşti. Kahramanmaraş Valiliğinden depreme ilişkin yapılan açıklamada Nurhak ilçemizde 4,1 büyüklüğünde meydana gelen depremde AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramaları için yönlendirilmiştir. An itibariyle olumsuz bir durum yoktur. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz ifadeleri kullanıldı. Nurhak Kaymakamı Oray Güven de sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada ilçede meydana gelen depremle ilgili olumsuz bir durum olmadığını vurgulayarak saha çalışmalarının devam ettiğini belirtti. Çorum'un Mecitözü ilçesinde 4,2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre merkez üssü Mecitözü olan 4,2 büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Depremin 16,81 kilometre derinlikte gerçekleştiği belirlendi. Ardından 2,2 büyüklüğünde sarsıntı yaşandı. Depremlerin ardından vatandaşlar evlerinden çıkarak park ve sokaklarda beklemeye başladı. Çorum Valisi Zülkif Dağlı yaptığı açıklamada şu ana kadar kendilerine ulaşan olumsuz bir durum olmadığını söyledi.
Ben çekerim.